As long as it's with.
Evet arkadaşlar, sesimden dolayı özür dilerim. Hastayım biraz. Bir oyun sonuna hoş geldiniz ama bu Marmara oyun sonu. Daha önce Marmara'da oynamıştık zaten, biliyorsunuz. Şunlardan en azından biri çıkarsa şöyle bakalım. Oo, alay mı yanıyor ya? Battık. Bravo oğlum. Bravo. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Aa, çıkmış lan. Oha, biz bayağı çıkarmışız lan. Ben bakmadım herhalde. Dikkat mi etmedim? Şimdi bunlara gidelim. Şöyle itemleri göstereyim. 39 ort bir dolunay kılıcımız var. Yılan yansıtmalı. Alaycı kaskı art 9. Yin Yang var. Bambu var. Tahta var. Gümüş var. Gayet okey. Şöyle bir cennet gözü kolyemiz var. Başka da bir şey yok ya. Bunları bir yan çara vereyim. Bütün itemleri toplayayım, geliyorum. Ha, bir de kuşağı göstereyim size. Kuşağım güzel. Evet arkadaşlar. Bunu gösterdim zaten. Bir tane şöyle çekeyim. Daha net görelim. Bir tane zehir kılıcı var. 38 ort. Karanlık var. Bir KHP, 2 HP absorbe 15 rüzgar. 5 tane geçit bileti. Grenalar var. Berserkerler var. Saç var. Düz. Bu gayet güzel. 15 şimşek, 2000 HP, 5 HP absorbe ve yanında 6 şeytanı var yandan. Bu düz. 4 hız taşlı. Hayalet plak artı 5. KDP'miz var. 33 ork, 6 güç, 20 ork. Gayet güzel. 9 ejderha tanrısı hız taşı artı 4 basılı. 15 ateş 10 STR artı 3 hız taşı. Anka ayakkabı var. 1500 EP 6 ok. Gayet güzel. Bunu gösterdim zaten 2000 EP. Bunu da gösterdim. Bunlar düz. Tılsım güzel. 20 karanlık. 20 böcek. 10 numara. Bu ne? 20 şeytan, 20 ork, 20 hayvan. Gayet güzel. 10 ateş artı 9, 10 numara 5 yıldız. Bunu da satabiliriz bence. 10 da ölümsüzü var. Artı 6 var. 15 ateşle. Gümüşümüz normal. Bu ne? 20 ölümsüz, 20 ölümsüz. Şöyle hava, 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 öfke, büyülü zırh, büyülü zırh.
Sanırım göster. Yılan kuyruğumuz var. Sis şeridi var. Göstermediğim bir şey yok. Burada ne yapacağız derseniz bir tane okçu kasacağız. Herkes gibi otomatik hava bırakacağım. Hırsızın eldiveni çekeceğim ve kasmaya başlayacağım. Bir haftanın sonunda bakalım ne kadar olacak. 39 M paramız var. İlk önce iç itemleri şöyle artı 6'ya basarız. Geri kalanını hallederiz. Evet arkadaşlar, olmaktan korktuğumuz yerdeyiz. Buradayız yani. Şöyle hesabı göstereyim. İç itemleri de göstereyim. Artı 6, artı 6, artı 6. Şu artı 9, özür dilerim. Şunu da bir dakika. Şuna bir vur. Bizim şeyimiz nerede? Heh, burada. Devam. Şunu da bas. Evet. Şimdi neden böyle bir şey yaptık? Onu da söyleyeyim hemen. Şuna bir tane saldırı şeyi var. Arkadaşlar ben Bagjanamuda oynuyorum biliyorsunuz. Ama bunun çok karlı olacağını söylediler. Bir tane nesne düşürme aldım. Şunlar zaten pot biliyorsunuz. Bırakacağım şöyle bir hafta. Gördüğünüz gibi bir haftalık aldık. Şu 14 gün ama olsun. Bakalım getirisi ne olacak? Ona göre hep beraber bir karar verelim. Eğer mantıklıysa işe giderken buraya bırakırız. Zaten her yer böyle. Yani oyuncu var deniyor ama baksanız abi. Adam elit itemleri yansıtıp da takılıyor yani. Aynı şekilde bu arkadaş da kahraman olmuş. Bilmiyorum, bakalım ne olacak. Serinin devamı gelecek. Eğer beğenirseniz çok teşekkür ederim. Bir abone bir like olursanız da kanalın gelişmesi için gayet güzel olur.
İkinci tura girdik arkadaşlar. Şunu al, şunu al, al. Ha gayret oğlum. Çok fazla eşya mı taşıyoruz? What the fuck. Seni de alayım. Pascalya'yı da alalım. Başka burada Zamazingo kesim örneği var. Aa, yeter ama. Seni bir kapatalım. Şöyle bir bakalım. Herhalde yoktu diye düşünüyorum. Bakalım kaç tane atmış. 1, 2 burada. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Gayet güzel abi. 10 numara 5 yıldız. Hemen ticaretten verelim Raki. Şu ne? 90, 104. İyi. 10 tane olursa kullanırız ya. Yapacak bir şey yok. Şunu da ver. 3, 6, 9. Aynen. Herhalde bu ikinci tur. Şaman'dan bir alayım. Hemen Şaman'a geçiyorum. Evet arkadaşlar, şu an Şaman'dayız. Yes.
Şöyle bakalım 5, 10, 15, 19 tane sandık oldu. İlk tur 10 zaten daha eski videoda gördünüz. Bu da ikinci tur 9. Şimdi bunları bir şuraya kadar doldurayım. Ondan sonra bir satalım gelelim. Durdurak bilmeksizin bir Razador turuna daha hoş geldiniz abi. 13 tane kaldı. Bir tanesi alabora oldu. 12, 11 tur attık yani. Yaklaşık 1,5 günde. Bugün 9 tur daha atarım diye düşünüyorum. Bakalım kaç sandık geldi. 2, şöyle 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Allah bereket versin. Şimdi hemen bir ninja'ya geçiriyorum. Agalar ninja dedim, kusura bakmayın. Şaman demek istemiştim. Şöyle şuraya bir koyalım. Bakalım kaç tur oldu. 200'lük ayaları saklıyorum. Yani satılıyor diyorlar. 10.000 tanesi falan filan. Yani ben de 3 aşağı 5 yukarı 1000 2000 de satarım ya. 2-3M 2-3M'dir kafasındayım yani bu aralar. 5, 10, 15, 16, 17. Gayet güzel. 300M burada var. 100M de yan çarda var. 400M. İşte bunları da sattık mı? Tamam. Genelde 5100 veya 5M arası veya max 500'e kadar satabildim. 6M falan göremedim. Piyasa çok düşmüş. Elimi neye atsam kurutuyorum abi. Ben birkaç tur daha atayım geleyim.
Agalar bir like atıp abone olursanız iftardan sonra gerçekten iyi gider.